Arkadaşlar merhabalar. Bugün kulaklık çekilişi için canlı yayındayız. Bir JBL kulaklık çekilişi yapmıştık. Hatta kulaklık burada. Oğlum Ömer Kerem'le beraberiz. O da bana eşlik edecek. Oğlum şöyle göster bakayım kulaklığı. Evet, şu kulaklık arkadaşlar. Kutusu açılmadı kulaklığın. Faturası da içinde. Hani olur da rengini değiştirmek isterseniz değişimle ilgili muhtemelen problem yaşamazsınız. O yüzden bu haliyle vereceğim çekilişten kazanan arkadaşa. Şimdi çekilişler arkadaşlar ben genelde tabii yani böyle binlerce, daha doğrusu yüz binlerce takipçim olmadığı için normal bu çekiliş sitelerinden vesaire değil de Excel'e alarak ve Excel'deki rastgele arada formülünü kullanarak yapıyorum. Daha önceki çekilişleri de bu şekilde yapmıştım. Bunu da aynı şekilde yapacağız. Şöyle ekran paylaşacağım sizle. Ekranda Excel'i göreceksiniz. Tabii umarım paylaşabilirim. Çünkü YouTube canlı yayını daha önce pek yapmadım. Şöyle tüm ekranı paylaşayım. Birazdan paylaşacağım. Bir saniye. Şurayı da kapatayım. Şimdi ekranı paylaşıyorum. Şu anda görüyor olmanız lazım. Şu şekilde bir Excel ekranım var arkadaşlar. Bu ekranı herkes görüyordur diye tahmin ediyorum. Bir arkadaşlar görebiliyor musunuz? Evet, geldi ekran diye yorum gelmiş. Şimdi bu ekranda Twitter'dan ve Instagram'dan katılımcıların isimlerini şu şekilde aldım. İşte toplamda tabi YouTube aboneliği olanları tekrar saydığım için toplamda 568 katılım var. Bu 568 katılım içerisinden şöyle yapacağım arkadaşlar. İlk 10 kişiyi seçeceğim önce. Ondan sonra bu 10 kişi arasından 5 kişiyi, daha sonra da bu 5 kişi arasından biri yedek, biri de asil olmak üzere 2 kişiyi seçeceğim. Olur da asil arkadaşa ulaşamazsak, bir problem olursa yedek arkadaşa ulaştıracağız ürünü. Şimdi burada rastgele arada diye bir formülümüz var. Şöyle göstereyim. Bu deneme, o yüzden Sadece gösteriyorum. Şimdi alt ve üst sınırı yazıyoruz. 1 diyorum. Bakın yanında sayılar var. Bu sayı her bir kullanıcının kendisine ait birer sayı. 1 ile 568'di yanlış hatırlamıyorsam. Ona da bakalım tekrar. Evet, 568 kişi var. O yüzden 1 ile 568 arasında rastgele bir sayı seçeceğim. Rastgele arada diye bir formülüm var. 1 yazıyorum. Buraya da 568 yazıyorum. Şimdi bunu enterladığım zaman bana bir tane rastgele sayı oluşturacak ve formülü aşağı çekerek 10 tane rastgele sayı oluşturacağım. Daha sonra bu formül dinamik bir formül olduğu için, yani ben her hücreyi çift tıkladığımda formül değişeceği için ya da F5 ile yenilediğimde formül değişeceği için önce sayıları sabitleyeceğim. Yani buraya çıkan ilk 10 kişinin sayısını sabitleyeceğim. Daha sonra düşey ara formülü yazarak düşey ara formülünden şurada sayının karşısında kim varsa onlar gelecek. Burada 10 kişi gelecek. Daha sonra bu gelen 10 kişi arasında da şurada 1 ile 10 arasında rastgele sayı oluşturup 5 kişiyi seçeceğiz. Daha sonra da bu 5 kişi arasından 1 ile 5 arasında rastgele sayı oluşturup yine şey yapacağız. 2 kişiyi seçeceğiz. Birincisi asil, ikincisi yedek olacak. Burada tabii şöyle rastgele arada formülünde yani 1-568 arası sayı olduğu için muhtemelen 10 tane tekrarsız sayı gelecek. Ama tekrarlı da olabilir. Yani mesela 500 çıktı ama birincide 500 çıktı, ikincisinde de 500 çıkabilir. Yani böyle bir ihtimal var. Hani o çıkarsa da o artık o arkadaşın şansına iki kere burada gelmiş olacak. Yani tamamen rastgele oluştuğu için orada zaten o herkesin eşit seçilme şansı ortadan kalkmayacak. Dolayısıyla burada rastgele arada ve düşey ara formüllerini de aynı zamanda öğrenmiş olacağız. Şimdi rastgele arada diyorum ve ilk 10 kişiyi seçeceğim. Ömer Kerem gel oğlum, beraber basalım. Tabii ilk bir kişi birinci sayı ortaya çıkacak. Formülü aşağı çektiğim zaman birinci sıradaki kişinin rakamı değişecek. Yani tabii yine rastgele sayı olacağı için formülü aşağı çektikten sonra oluşacak 10 tane sayıyı ben sabitleyip orayı alacağım. Rastgele arada diyorum ve aşağı doğru çekiyorum. 10 tane sayı oluştu. Şöyle sağ tıklayıp bakın değer olarak yapıştır dediğim zaman arkadaşlar formülden kurtarıyorum. Formülden kurtardım ve artık bu sayılar benim için normal formülden bağımsız sayılar. Yani ben buraya gelip artık yenilediğimde ya da bu hücrelere tıkladığımda da sayılar değişmiyor. 372, 163, Üçüncü sıradaki arkadaşların karşılığında kimler varsa o sayılar buraya gelecek. Tabi bu isimler de rastgele. Yani bunlar da rastgele sıralandığı için burada bir defa geçen kişi belki diğer tarafta yine tekrar geçiyordur. Burada düşey ara formülünü kullanacağız. Düşey ara formülü de şunu seçeceğiz. Yani hangi değeri arıyorum? 372. değeri arıyorum. Peki nerede arıyorum? Tabloyu seçeceğim. Şuradan. Bakın aşağı doğru çekiyorum. Ve sabitliyorum. Niye? Çünkü formülü aşağı çektiğim zaman oradaki tablo değişmesin. Sadece her zaman A2 ile B569 arasındaki aralıkta arasın. O yüzden sabitliyorum burayı. Daha sonra tamam, git. Daha sonra buraya 2 yazıyorum. Niye? Çünkü ikinci sıradaki, yani ikinci sütundaki değerleri getirsin bana. Yani 372 sayısını bulsun. Onun karşısında yazan ikinci sütundaki değeri bana getirsin. Bir de şurada da tam eşleşme diyorum. Bu tam eşleşme de şu. Hücrede 372'yi görürse getirsin. Çok pardon. Yaklaşık eşleşme. Yani ya doğruyu seçseydim orada mesela 3'ü görünce de 7'yi görünce de 2'yi görünce de getirebilirdi. O yüzden yanlış tam eşleşme diyorum ve karşısındaki kişiyi getiriyorum. Kiraz Dalı 55. Aşağı doğru çektiğimde bakın Gülsere 941. Et ile başlayanlar Twitter katılımcıları, diğerleri Instagram katılımcıları. 2 tane Instagram katılımcısı, 8 tane Twitter katılımcısı geldi. Twitter katılımcıları daha şanslı oldu burada. Tabii orada da hani dediğim gibi rastgeleydi ve Instagram'dan katılanlar, Twitter'dan da katılanlar, yani her iki taraftan katılanlar da oldu. Yine burada rastgele arada deyip 1 ile bu sefer 10 arasında sayı oluşturuyorum. 5 tane sayı oluşturacağım. Dediğim gibi o sayılar yine tekrar edebilir. Şöyle çektikten sonra CTRL C deyip şöyle yapıştırdım. 10, 10, 6, 6 ve 5 geldi. Yani onlar tekrar etti. Bunların karşısındaki arkadaşları arıyorum. Düşey ara diyerek. Bu sefer buradaki tablodan seçiyorum. Yani 1 ile 10 arasındaki tablodan 3. sütunu seçeceğim. Pardon, önce aranan değeri seçiyorum. Aranan değer şuradaki değer arkadaşlar. Noktalı virgül tablo dizisini seçiyorum. F4 diyorum. Buraya da F4 diyorum. Daha sonra 3 diyorum. Çünkü burada 3. sütunu alacağım. Daha sonra yanlış diyorum. Tam eşleşme. Bu şekilde şu arkadaşları alıyorum. Burada 6. sırada burada bir hata mı oldu? Bakıyorum hemen. D2 ile F11 arasını alıyorum. Evet. Şöyle 3. sütunu alıyorum. Direkt şurada karşılarına yazayım. Çünkü burada bir hata oldu. Şu değerleri 10. kişi şu arkadaştı. Pardon, burada da formül çalıştığı için şunları da aynı şekilde şöyle sabitliyorum. Bakın şu şekilde sabitliyorum bu arkadaşlar artık. Şimdi yaparsam düzelecek diye düşünüyorum. 10. sıradaki kişi yok. Şöyle şuraya getiriyorum, buraya ekliyorum, ekliyorum. 6. sıradaki kişiyi alıyorum ve 5. sıradaki kişiyi alıyorum. Şurada da sonuç olarak 1 ve 2. kişiyi 5 kişi arasından seçeceğim. Yine rastgele arada diyorum. 1 ile 5 arasındaki sayılardan iki tanesini seçeceğim. Şöyle formülü aşağı çektiğimde yine aynı sayılar geldi ve yapıştırıyorum. İkinci arkadaş, ikinci sıradaki yani Every Time Change isimli arkadaş asil oldu. Ve 5. sıradaki E. Sabri Çelik isimli arkadaş da yedek oldu. Hayırlı olsun arkadaşlar. Every Time Change isimli arkadaşımız. Şöyle kulaklığı göstereceğim tekrar. Bu arada ekran paylaşımını durdurayım. Şöyle bu kulaklığı bu arkadaşımız kazanmış oldu. Dediğim gibi faturası da içinde olduğu için hani renk değişimi isterse hiç açılmadı. Kutuyu o yüzden açmadım. Çok merak ederim normalde böyle şeyler ama açmadım. Renk değişimi isterse götürüp mağazadan değiştirebilir diye düşünüyorum. Yani problem çıkarmazlar diye düşünüyorum. Çünkü kutu hiç açılmadı. Tebrik ederiz kazanan arkadaşları. Katılımcı arkadaşlara da çok teşekkür ederim herkese. Yani açıkçası bu kadar çok katılım olacağını ben tahmin etmiyordum. Ama bayağı bir katılım oldu. Bayağı bir rağbet oldu. Güzel de bir hediye. JBL'in kulaklığı, Bluetooth kulaklık. Hani öyle güzel zamanlarda kullanmasını diliyorum arkadaşlar.
Çok teşekkürler herkese, katılımcı herkese. Yayını sonlandırıyorum. İnşallah başka bir zaman başka güzel bir çekilişte tekrar aynı şekilde canlı yayında görüşürüz. Herkese iyi akşamlar.